Milattan sonra 3. ve 4. yüzyıllara ait bir örnektir. Çok ender bir örnek olmasından dolayı da biz özellikle bu esere zarar vermeden bu analizi nasıl gerçekleştirebileceğimiz konusunda çalışmalar yaptık. Ve özellikle eserde de gördüğünüz gibi cam malzemenin ağzı killi bir örnekle, bir toprakla kapatılmış ve hava akışı da kesilmiş durumda. Dolayısıyla da buradan örnek alırken biz özellikle bu kil numunesinden aldığımız örnekle bunun analizini gerçekleştirebildik, bu organik malzemenin. Böylelikle esere de zarar vermeden örnek almış olabildik. Tabii kil numunesinden direkt örneğimizi aldığımız için oldukça eser düzeyde olan bir örnek. Öncelikle biz laboratuvarımızda, araştırma laboratuvarımızda bu örneğin özel tekniklerle ayrılmasını sağladık ve ondan sonra analizlerini yapabildik. Ve bunun sonucunda da içerisindeki bulunan maddenin zeytinyağı olabileceği hakkında fikrimizi oluşturduk.
Profesör Doktor Mehmet Şimşir. CÜTEM olarak, araştırma merkezi olarak Sivas'ımızdaki tarihi eserlerin neler olduğunu, bunların hangi dönemlere ait olduğu noktasında bilgiler ve buranın kültürüyle ilgili bilgileri vermekte çabalarımız arasında, araştırmalarımız arasında yer almakta. Buradaki bugünkü açıklamalardaki esas olan şey yine Sivas'ımıza özgü tarihi bir bulgunun ortaya çıkarılması konusu. İl Kültür Müdürlüğümüzle birlikte daha sonraki Vakıflar Genel Müdürlüğümüzle ilgili ortak protokoller yapıp Sivas'a ait olan eserlerin hangi dönemlerde yapıldığını, içerisinde neler olduğunun analizini ortaya çıkarıp, analizini yapıp ortaya çıkarmaktır.
Müze Müdürü Ali Alkan ben. Yaklaşık bir yıldır İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz, Müze Müdürlüğümüz olarak Cumhuriyet Üniversitemizle ortak çalışmalar yapmaktayız. Bu ortak çalışmalarımız genel envanter olsun, gerek yayın anlamında olsun güzel işlere imza atmaktayız. Bir güzel işe imzayı da CÜTEM'le attık.